Zeydan Karalar beş yıl Seyhan, beş yılda Büyükşehir Belediye Başkanlığı süresince özel olanak sağladığı, imkan sağladığı A K P'li abileri tarafından korundu, kullandı. Ta ki Adana Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı AK Partili bir isme verileceği duyurulana, duyurulana kadar. Şimdi üç reklamcıyla kendisinin bir danışmanı ve bir belediye bürokratı cezaevindeler. Allah onları kurtarsın.
Amin.
Allah yardımcıları olsun.
Amin hocam.
Yani ben Zeydan Karalar'ın bile cezaevine girmesine gönlüm razı olmaz. O cezaevine girse benim içim soğumaz. Bunu da ifade edeyim. Ama bu seçim nasıl biterse bitsin, Adana Büyükşehir Belediyesi'ndeki beş yıllık talanın hesabını sorulacağı aşikar.
Kesinlikle.
Şimdi
Sorulması da gerek.
Cumhuriyet Halk Partisi il yönetiminden de duyuyorum, ediyorum.
Hı hı.
Mürüvvet Sızlı sonuçta ve reklamcılar ve o belediye personeli, inan bana Zeydan Karalar ve oğlu Mert Karalar'ın hırslarının, egolarının kurbanıdır kardeşim.
Kurban.
Zeydan Karalar en son katıldığı Sözcü televizyonunda diyor ki, keşke bana söyleselerdi ben de devletin yaptığı işlemi yapardım diyor. Suçlularsa cezalarını çekecekler diyor. Yani bir dakikada satışa geldi. Özellikle Mürüvvet Sızlı'nın ailesi evlatlarının cezaevinde olmasından her aile gibi kim olursa olsun
Evet. Hı hı.
çok üzgünler. Bir dönem Zeydan Karalar telefonlarına bakmamış. Onlar C H P il binasına gelmiş. Ailesi Mürüvvet Sızlı. Orada bir görüşme yapmışlar. Oradan sonra Zeydan Karalar ilgileneceğini söylemiş tekrar C H P üzerinden. Sonra aileye gitmiş. Çünkü aile ne demiş biliyor musun? Bu iş uzarsa kızın bütün bildiklerini anlatacak demişler.
Oo.
Bu ne demektir?
Vallahi bu hocam.
Bu Karalar ailesinin Karalar bağlaması demektir.
Evet. Nasıl demektir?
O reklamcılar da anlatır.
İlla ki.
Hepsinin çocukları var.
İlla ki.
Orada Süleyman kardeşim var. O biraz da engellidir yani.
En masumu o aslında.
O kolay değil, evet. Hepsi öyle. Bak ne dedim az önce kullandığım cümleyi özenle kullandım.
Hı hı. Evet hocam.
İçerideki bütün üç reklamcıdı.
Kurban.
Mürüvvet Sızlı da, o bir tane memurdu.
Memurdu.
Zeydan Karalar ve oğlu Mert Karalar'ın bitmek bilmeyen doyumsuz hırslarının ve egolarının kurbanı olmuşlar. Onlar konuşursa otuz bir Mart seçiminin sonucu ne olursa olsun Ersin,
Hı hı.
Mert içinde, Zeydan Karalar içinde sıkıntılı bir süreç başlar. Burada nokta.
Nokta. Peki.
Çünkü hepsi konuşmanın hazırlığındalar. Biliyorsun etkin pişmanlık diye bir hak veriyorlar.
Evet. Öyle bir yasamız var. Doğru.
Doğru mu Ersin?
Doğru efendim. Evet.
E bunu da değerlendirmek isteyecek.
Muhtemelen. Çünkü e, yani uzun süre bu şekilde içeride kalmaları, kurban olduklarını kendileri de bildiği için illaki o pişmanlık yasasından faydalanmak isteyeceklerdir.